Merhaba, mikro işlemci 3. ödevimin tanıtımı yapacağım. Öncelikle ödevim istendiği gibi 6 makrodan oluşuyor. Ana makronun tanıtımı yapacak olursam burada read array ile array'i kullanıcıdan alıyoruz. Print array ile de bunu gösteriyoruz program üstünde. E, Liste list, listeye bakıyoruz, sonra tüm array dizi üzerinin hepsini işleyeceğiz. Önce sayıyı yazdırıyoruz. Sonra asal mı değil mi check bakıyoruz. Eğer asalsa hiç uğraşmıyoruz. Asal çarpanlarına bir şey yapmıyoruz. Eğer asal değilse asal çarpanlarına ayırıyoruz. Faktör çağrısı. Sonra get max factor ile de en yüksek asal çarpanını alıyoruz. Şeye bakacak oluruz, anlatayım hızlıca. Asal olup olmadığını nasıl anlıyoruz? 2'den küçükse zaten işlemiyoruz bunu. Asal değildir. Bakılmaz zaten. 2 ise asal sayı olarak direkt işliyoruz. Çift sayı mı değere bakıyoruz sonra bir sonraki adımda. Evetse asal değil. Hayırsa bundan sonra 3'ten itibaren tüm tek sayılara bakacağız. 2 yükseltip, yani brute force bir şekilde asal mı değil mi bakıyoruz. AX bölü 2, yani sayının yarısına kadar. Çünkü çift sayı değil. Tek tek bakıyoruz 2 2 yükseltip. Bu şekilde tüm olabilecek senaryolara bakmış oluyoruz tek sayılardaki. Aynı şekilde asal çarpanlarına ayırmada da aynı şeyi yaptım. Cx'i 2'den başlatıyorum. Ve Cx'e bölüyorum sürekli numarayı. Numara kendisine bölündüğünde 1 olacağı için ancak o zaman sonuna geliyor. Yani hep her sayıyı her türlü denemiş oluruz 2'den başlayarak o numaraya kadar. Bölüyoruz. Eğer kalan sıfırsa o numarayı, yani bölündüyse tekrar deniyoruz hiçbir şey değiştirmeden. Bu bulunduğu şeyi de asal sayılar listesine ekliyoruz ve yükseltiyoruz array'deki konumuzu. Değilse de Cx, yani 2'yi yükseltip 3, 4, 5, 6 diye devam ediyoruz. Bunun sebebi de işte 2'den 2 defa olabilir mesela. 2'ye bölündüyse bir defa daha 2'ye bölünebilir. Şeyde de aynı şekilde brute force kullandım. Bu maksimumda hiçbir şey yok burada zaten. Array'im var. Array'den ilk indeksten başlıyorum. AX'e atıyorum onu. AX'ten daha büyükse yine AX'e atıyorum. Daha küçükse hiçbir şey ellemiyorum. En sonunda da en büyük zaten AX'te olmuş oluyor. AX'de max faktörü atıyorum. Kod üzerinden hızlıca gösterecek olursam. Ana kod segmentim burası. Zaten şeyde ödev örnek verilen şeyin üzerinden gittim. Onun değişiklikler yaptım üzerinde. Ana fonksiyonum burada. Burada 16 şeyle 16 bit kullandım. 32 bit yapmadım. İşaretli 16 bit yaptım. İşaretsiz de 16 bit yapmadım. Daha iyi olurdu belki ama böyle yaptım. Factor process, burada faktörü işliyoruz. Eğer 2'den küçükse hiç işlemiyoruz buradaki hiçbir sayıyı. Yani elimizdeki sayıyı. Eğer 2'den büyükse, 2 veya 2'den büyükse önce asallığına bakıyoruz. Eğer asal sayıysa yine dediğim, anlattığım gibi atlıyoruz burada. Eğer değilse tek tek işte put number'la gösteriyoruz. String ile işte bu asal sayıları gösteriyor falan diye text'ler gösteriyorum. Burada da makrolarımı çağırma yerlerim.
Isprime gösterecek olursam işte mesela bu ad 2 ile, yani eğer tek sayılarda 2 2 yükselterek gidiyor burada. Factorize'da da aynı şekilde 1 1 yükseltiyor. Bulunduğu üzere. Get max factor direkt şey işte tüm array'de geziyoruz bulmak için. Hızlı bir şekilde şeyi gösterecek olursam, değerlerin üzerinde bir deneme yapacak olursam, örnek nokta exe'yi çalıştırdım mesela. Bize verilen değerler neydi? 8 dizi uzunluğu 8 girdim. 2, 162, 13, 997, 91, 606. Bu şeyli olduğu için 0 eklemedim. Sign'lı olduğu için 0 koydum. Şöyle hemen göstereyim. Mesela burada 1 ve 2 0'ı hiç işlemedi. 2'de mesela sadece asallık durumunu gösterdi. 162'de asallık durumu 0 olduğu için 2, 3, 3, 3, 3, 3'e bölünmüş. Burada boş kullanmadım çünkü boş kullanırsam tek tek alt satır olacak. Göstermesi kolay olurdu, zor olurdu.